Anne. Baksana daha beter olmuş değil mi?
Yok kızım, akşamkinden iyi. O da üzüldü bakma. Sabah sabah kimselere görünmeden gitti.
Aman anne, bana Hasan'ı anlatma. Üzülmüşmüş. Kadir!
Bırak uyusun çocuk. Bütün gece oturdu. Işığı hiç sönmedi gördüm.
Ya kalksın yesin anne, çıkacağım. Bir an önce toplayayım. Kadir! Hadi oğlum kalk artık. Kadir! Aa, yok.
Gitmiş mi?
Yok işte.
Allah Allah. Ne zaman gitmiş ben görmedim.
Dur bir arayayım. Nereye gittiyse sabah sabah.
Alo.
Kadir neredesin oğlum sen? Sabah sabah bir şey demeden gitmişsin.
Bir işim vardı, erken çıktım anne.
Göremeyince merak ettim.
Ya merak edecek bir şey yok anne. İşimi hallediyorum.
Hadi hadi görüşürüz o zaman.
Hadi çöz.
Kadir!
Kaçtı baba, İstanbul'a kaçtı.
Ne biliyorsun?
Havaalanında elimizden kaçtı. Pasaporttan geçince yakalayamadık. Gözümüzün içine baka baka gitti. Beceriksiz it!
Baba polisler vardı, yanımda silah var diye patırtı çıkarmadım.
Yürü! Beceriksiz! Yürü!
Hadi ablacığım çabuk ye.
Ben yediririm onu. Hadi git sen, geç kalma.
Konsolosluk zor randevu veriyor. Yetişemezsem kötü olur.
Git o zaman hadi.
Anneme gitmeyecek miyiz? Lütfen, lütfen anneme gidelim.
Süheyla.
Tamam. Ama kahvaltını bitirirsen.